Herkese merhaba. Sen de söyle anneciğim. Herkese. Aferin sana. Bugün annesinden Ecem'e sürprizler var. Bakalım Ecem'in sürprizleri neymiş? Ecem beğenecek mi sürprizlerini? Hadi bakalım gözümüzü kapatalım. Sürprizlerimizi bekleyelim. Hadi bakalım Ecem'in sürprizi neymiş? Aç bakalım anneciğim, aç. Aç bakalım sürprizlerini. Bakalım beğenecek mi Ecem? <laughs> Dök. Dök yere, neler varmış anneciğim içinde. Oo, dur gel şöyle dökelim. Al dök bakalım. Neler çıkacak içinden. Oo, Ecem. Bak. Bir tane kardan adam ve ho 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 Mehmet Hız. Hadi bakalım şimdi onu duvara yapıştıracağız anneciğim. Evet. Ecem'e yeni yıl sürprizim. Kardan adam ve Noel Baba. Ecem, ho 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 Mehmet Hız. Bir yeni yıl şarkısı söyler misin? Biraz daha yüksek, biraz daha yüksek.
Hana.
Hey! E, Ecem'in e, Noel Baba'yı çok seviyor Ecem. Bu yıl bir A V M'ye götürüp Noel Baba ile fotoğraf çektirecektik ama malum pandemi dolayısıyla bu mümkün değil. Ben de ona keçeden böyle yapıştırma, sök tak bir Noel Baba hazırladım. Yanında da bir tane kardan adam. Şimdi bunların tabii piyasada daha kaliteli e, satan e, yerler var. E, ama ben nacizane kendim el emeği, göz nuru kızıma hazırlamak istedim. Şimdi Ecem hadi sökelim. Noel Baba ile kardan adamı sökebilirsin annem. Atkısı, evet sök. Şapkası. Şapkası, e, burnu, evet. Bunlar düğmeleri.
He. Şimdi sen yeniden takacaksın. Heh. Tamam. Ecem bunları tak. Hadi tak bakalım şimdi. Şapkasını tak Ecem. Burnunu tak. Kardan adama, kardan adama takacaksın Ecem. Hani kardan adam o çıkmıyor, çıkmıyor. Onlar çıkmıyor anneciğim. Kafası çıkmıyor Noel Baba'nın. Ayaklarını çıkartabilirsin. Bak bu kardan adamın burnu Ecem. Ha, kardan adama yapıştıralım. Evet, düğmelerini yapıştıralım. Hı.
Hayır.
Yapıştırmayalım mı? Böyle dursun. Tamam. Hı. Hadi bakalım. Hı. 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 Sok bakalım. Tamam. Hı. Hadi Noel Baba'nın ayaklarını sök anneciğim.
Hayır.
Böyle dursun mu Noel Baba?
Evet.
Hı? Hı? Kardan adamın takalım. Hı? Tamam, atkısını taktı. Hadi yeni yıl şarkısını söyleyelim.
Gidiyor, gidiyor. Ah!
Evet, hadi.
Neden?
Ecem, hadi bakalım bak. Ho ho ho, Mehmet Öz. Sen de söyle anne. Herkese mutlu yıllar de.
Herkese çok kolay.
Yıllar. Hadi bakalım. Woo! Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Mutluluk ve sağlık getirdin bize. Hey yeni yıl, yıl, hoş geldin bize. Mutluluk ve sağlık getirdin bize. Hani sen de söyle. La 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 la. La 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 la. Hey yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Mutluluk ve sağlık getirdin bize. Hey. Hadi sende sıra.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor,
Hey, hadi yeniden. Woo!
Mama.
La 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 la. La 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 la.
Mama.
La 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 la.
Mama.
Hey yeni yıl, yeni yıl.
Mama. Mama. Mama.
Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Mutluluk ve sağlık getirdin bize. La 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 la. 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 Hey yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Mutluluk ve sağlık getirdin bize. Hey yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Mutluluk ve sağlık getirsen bize. La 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 la. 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 La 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 la. La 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 la. Hey, hadi sıra sende. Söyle. Hey. La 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 la. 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 Hey yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Mutluluk ve sağlık getirsen bize. Hey yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Mutluluk ve sağlık getirsen bize. La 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 la. Herkese mutlu yıllar. Hadi şimdi sıra sende.
Bye bye.
Herkese mutlu yıllar dedi anneciğim. <laughs>